Artık kendine hiç değer vermiyorsun, farkındasın değil mi? Hiç kendinle ilgilenmiyorsun. Her karanlıktan korkmaktan, her yalanı duyup susmaktan, bir çiçek gibi solmaktan bıkmadın mı ya? Ben çok bıktım abi ve vazgeçtim. Çünkü dünya onların etrafında dönmüyor. Dünya benim etrafımda dönüyor ya. Bırak senin de öyle olsun. Bırak dünya senin etrafında dönsün. Kendinden vazgeçme. Onlardan vazgeç. Ben onlardan vazgeçtim. Beni sevmemelerinden vazgeçtim. Onlar beni aldattıkları zaman alttan almaktan vazgeçtim. Yalan söyledikleri zaman duymamaktan vazgeçtim. Vazgeçtim ya. Vazgeçtim. Senin değerini ya da benim değerimi elbet birisi çıkacak. Diyecek ki ben seni böyle kabul ediyorum ve seni seviyorum. Ve eğer sen de onu seviyorsan işte buna da aşk. Bir yemek masasına oturup ömrün boyunca tek bir surata bakabildiğin o kadın ya da erkek. Eğer ömrün boyunca onun zaten suratına bakmaya beyninde, ruhunda, her yerinde kabul ediyorsan o senin içindir zaten. Başkası için değil, o senindir. Yalan ilişkilere vazgeç, yalan ilişkilerden vazgeç. Tek vazgeçmeyeceğin tek bir şey var. O da kendinsin. Başka kimse değil.